Toplumsal olaylara müdahalede güvenlik güçleri tarafından kullanılan TOMA'lar, Türkiye'nin yangınla mücadelesine destek veriyor. Güvenlik güçleri TOMA'larla itfaiye ve orman muhafaza ekiplerinin yanı başında yangın söndürme çalışmalarına katılıyor. Türk savunma sanayi firmaları B M C, Nurol Makina, Otokar ve Katmerciler tarafından üretilen çok sayıda TOMA, Türkiye'de ve yurt dışında kullanılıyor. Toplumsal olaylara hızlı ve etkili müdahale amacıyla üretilen TOMA, yüksek manevra yeteneği ve zorlu koşullara adaptasyonu ile öne çıkıyor. TOMA, arazi performansı ve güçlü yol tutuşu ile gerek kentsel gerekse kırsal alanda asayiş ve güvenliğin sağlanmasına tam destek veriyor. TOMA, beş bin litrelik su tankı ile görev yapıyor. Tek ve çift su topu ile görev yapan TOMA, yatayda üç yüz altmış derece, dikeyde eksi on beş ile artı altmış derece aralığında püskürtme sağlıyor. Bilgisayar kontrollü operatör paneli ile kumanda edilen su topu saniyede yirmi beş derece dönüş hızına sahip. TOMA'da kısa, uzun ve sürekli atış olmak üzere üç farklı su püskürtme seçeneği bulunuyor. TOMA altmış metreye su püskürtebiliyor. Yüksek koruma seviyesine sahip TOMA, alevlere ve yanmaya karşı kendini söndürme sistemleriyle görev yapıyor. Güvenlik güçlerinin envanterinde çok sayıda TOMA bulunuyor. B M C, Otokar, Nurol Makina ve Katmerciler tarafından üretilen bu araçlar Kuveyt, Senegal, Şili, Gine'nin aralarında bulunduğu bir dizi ülkeye de ihraç edildi.